Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel ve mutlu günler diliyorum.
Kireçlenme genellikle yaşlanmayla ortaya çıkan ve özellikle diz, kalça, sırt ve ellerdeki ağrılarla günlük hayatı oldukça kısıtlayan bir hastalıktır. Romatizma ve kireçlenme sorunlarını milyonlarca insan yaşamakta. Vücudun sağlıklı kilo değerlerinde olması, bazı doğal tedaviler ve hareketli bir yaşam tarzı ile bu rahatsızlığın ağrılarından kurtulmak ya da ilerlemesini engellemek mümkün. Fakat kademe kademe ilerleyen kireçlenmenin çaresi yok maalesef. Bugün sizlere denenmiş ve çok fayda görülmüş bir karışım tarifi vermek istiyorum. Aslında birçok derde deva, zerdeçal ve zencefil ile yapılan bu basit kür, kireçlenmenin yan etkilerini ortadan kaldırmaya, vücuttaki iltihabı kurutmaya yardımcı olurken metabolizmanın çalışmasını da sağlayacak. İşte romatizma ve kireçlenmeye birebir gelen o mucize kür. 2 bardak suyu kaynatın. İçine 2 çay kaşığı toz zerdeçal ve 1 çay kaşığı zencefili ekleyin. Karıştırıp 10 dakika beklettikten sonra için. Günde bir defa bu karışımı düzenli olarak tüketmeye başladığınızda etkisini çok kısa bir zamanda göreceksiniz. Bu kürü yapan kişiler çok kısa sürede ağrılarının kaybolduğunu, eklemlerinin eskisinden daha esnek hale geldiğini belirtiyorlar. Çünkü zencefil ve zerdeçal antioksidan ve anti iltihap özelliklerine sahiptir. Bu yüzden iltihap, ağrı ve şişkinliklerin azalmasına yardımcı olur. Zencefil özellikle dizlerdeki kireçlenmeler üzerinde oldukça etkilidir. Su ile yapılan bu kürün tadı hoşunuza gitmezse su yerine süt de kullanabilirsiniz. Kireçlenme olan bölgeye zeytinyağı ile düzenli olarak masaj yapmak da eklem ağrılarının azalmasına yardımcı olabilecek başka bir uygulama.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.